Merhabalar, bugün sizlere TÜBİTAK iki bin iki yüz dört A yarışmasına yarışacak orman yangınlarına karşı peltiyer soğutmalı güvenli alan ve elektromanyetik yangın söndürme mekanizması adlı projemizi tanıtacağım. Sistemimiz güneş paneli ve elektrik olmak üzere hibrit bir sistemle çalışmaktadır. İstediğim zaman güneş panelinden, bu şekilde gördüğünüz gibi güneş panelinden akümüzü şarj edebiliriz. Akümüzü arkaya koyduk. Akümüzü şarj edebiliyoruz ve akü üzerinden de devreye elektriğimizi verebiliyoruz. Güneşin olmadığı zamanlar, havanın bulutlu olduğu zamanlar devreye elektriğimizi verebiliyoruz. İstediğim zaman da elektrik akımı üzerinden, şehir şebekesi üzerinden şu şekilde gördüğünüz gibi dimdirek verebiliyoruz enerjiyi devremize. Güneş paneli yenilenebilir, sürdürülebilir olduğu için elektrik verimliliği açısından biz güneş paneli hibrit sistemini tercih ettik. Bu şekilde de buradan şu şekilde göstereyim. Buradan kontrol etmek için solar şarj kontrol şey koyduk, panel koyduk. Bu şekilde burada kontrol cihazımız var. Buradan açacağım şuradan. Devremiz çalışmaya başladı. Buradan kapatabiliyorum. Buradan akü de alabiliyorum zaten. Bu şekilde aküyü alabiliyorum. Buradan aşağı çekiyorum, kapatıyorum ve tekrardan güç kaynağından da bu şekilde çalıştırabiliyorum.
Şimdi ise projemizin manyetik alan fırlatıcı bölümünü anlatacağım. Altında alev sensörü bulunan bu fırlatıcımız ani bir yangın olduğunda müdahale edecek ve yangın ekipleri gelene kadar da engelleyecektir. Şimdi ise alan fırlatıcımızı göz önünde bulundurarak deniyoruz. Gördüğünüz gibi sonuç başarılı. yüz seksen derece açıda dönmekte ve alanı taramaktadır. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Şimdi ise burada güç modülümüz ve akım rölemiz vardır. Buradaki sargıları kapatmadık ki hem oluşan arıza ve problemleri görmek için hem de insanlar burayı görmek isteyeceklerdir. Tabii ki bu prototip olduğu için daha büyükleri yapılıp faaliyete geçilebilir.
Orman yangınlarında insanlar genelde yanarak vefat ediyor ya da hava çok sıcak olduğu için hayvanlarımız ölüyor. Bizim bu projedeki amacımız yangın çıktığı zaman insanların güvenli alana gelip buradan yangın ekipleri gelene kadar hayatta kalmaları. Projemiz şu şekilde çalışmakta. Yangın yokken beş ile on derece arasında çalışmaktadır. Çünkü köylülerimiz peynir, yoğurt, erzak gibi malzemeleri burada saklayabiliyorlar. Ama yangın esnasında sistem otomatik olarak on sekiz dereceye sabitlenecek ve bu insanlar buradan alevle mücadele edecekler ve yardım ekipleri gelene kadar sistem alevi söndürmeye çalışacak. İnsanlarımız bu peltiyerli alanda güvenli kalacaklar. Böylelikle hayat kayıplarının önüne geçeceğiz ve orman yangınlarının önüne geçip engellemeye çalışacağız. Bu arada peltiyerin öyle bir çalışma mantığı var ki ne kadar dışarıdan ısı alırsa içeriği o kadar soğutuyor. Biz de bunu canlandırabilmek için dışarıda fön makinesi tutmayı düşündük. İçerisini strafor köpüklerle kapladık ve Dyson sıktık. Şöyle. Bu sistem geliştirilebilir ve sürdürülebilir bir projedir. İnşallah güzel günlerde bu projemize ihtiyaç kalmaz. Ama yangın olduğu zaman yangın ekipleri gelene kadar müdahalemizi biz buradan gerçekleştireceğiz. Projemiz bu şekildedir. Yarışmaya hazırız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.